Cevdet Yılmaz açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı yardımcısı. Diyor ki devlet olarak tasarrufa başlıyoruz diyor. Aman ne güzel. Aman ne güzel. Şimdi böyle bir tasarruf yapıldığında ne yapacaksın diye soruyorlar. Diyor ki emeklilere vereceğiz. Yani gerçekten önemli bir şey bu. Ama niye şimdi? Yani tasarruf edip kamu tasarrufuyla iki bin yirmi dört otuz bir Mart öncesinde bunu yapsaydınız da emeklinin, asgari ücretlinin gönlünü hoş edeydiniz ve bu parti bu duruma düşmeseydi daha iyi olmaz mı? Biraz emeklileri konuşalım istiyorum. Ya emeklilerle ilgili çok şey söyledik. Emeklilerle ilgili çok şey söyledik. Emeklilerle ilgili çok ciddi hatalar yapıldığını ve seçime bir hafta kala AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Emin Akbaşoğlu'nun emeklileri umutlandıran bir açıklaması oldu. Ne demişti? Sayın Cumhurbaşkanımız miting meydanlarında emeklilere bir müjde verecektir demişti. Ne güzel ya. Ve emekliler çığlık çığlığa bakın uyarıyoruz, bu seçimlerde bize bir şey yapılmazsa bunun bedeli ağır olur diyor. Ciddiye mi almadık? Dalga mı geçtik insanlarla? Evet geçtik. Mehmet Ali Akbaşoğlu bu ifadeleri kullanırken, yani Erdoğan'ın yeni bir müjde vereceğini söylerken bir diğer grup başkan vekili Abdullah Güler çıktı, dedi ki ya ne alakası var bu muhalefet dedi. Abicim senin grup başkan vekili Mehmet Emin Akbaşoğlu açıklıyor bunu. Muhalefeti suçlamanın bir anlamı yok yani. Sen kendi adamını yalanlıyorsun, sonra orada bir şey daha söylüyorsun. Diyorsun ki muhalefetin yalanları bunlar. Yani yalan söyleyen bir kişi varsa o da orada belli zaten. Adres belli. E şimdi böyle bir kepazelik yaşanınca etkisi olur, olmaz onu bilemeyiz. Oldu. Ve AK Parti'ye gerek emekliler, gerekse hayat pahalılığı altında inim inim inleyen vatandaşlar, gerekse AK Parti'ye bir kart gösterme gereği duyan birçok kişi gerekeni yaptı. Ya sandığa gitmedi, ya geçersiz oy kullandı, ya da kendi partisine, yani AK Parti'nin adayına veya M H P'nin adayına oy vermedi. Ve dolayısıyla C H P uzun aradan sonra yüzde otuz yedi ile birinci parti oldu. AK Parti ikinciliğe düştü. Tır gibi geçti üzerinden AK Parti.
Şimdi doğruydu yanlıştı. Geçen gün ne dedik? Erdoğan bunun olacağını biliyordu. Yani bir seçim kaybının yaşanacağını biliyordu. Dolayısıyla bile isteye Türkiye'nin batmaması için, enflasyon patlamaması için biraz da Mehmet Şimşek'in dirayetiyle e, emeklilere bu parayı vermedi. Peki bu vermeyecek anlamına mı geliyor? Hayır. Şimdi çok önemli bir şey. Cevdet Yılmaz açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı yardımcısı. Diyor ki devlet olarak tasarrufa başlıyoruz diyor. Aman ne güzel. Aman ne güzel. Şimdi böyle bir tasarruf yapıldığında ne yapacaksınız diye soruyorlar. Diyor ki emeklilere vereceğiz. Yani gerçekten önemli bir şey bu. Ama niye şimdi? Yani tasarruf edip kamu tasarrufuyla iki bin yirmi dört otuz bir Mart öncesinde bunu yapsaydınız da emeklinin, asgari ücretlinin gönlünü hoş edeydiniz ve bu parti bu duruma düşmeseydi daha iyi olmaz mı? Ben hep isyan ederim. Hep söylerim. Şimdi bazen karşı mahalle Erdoğan'ın konvoyunu söylüyor. Bak diyor, ooo kuyruğa bak diyor. O esnada kaç tane araç geçiyor? Ve kaç, kaç, kaç benzin masrafı oluyor veya ne, her neyse. Aracın bakımı, aracın alımı, aracın bilmem nesi vesaire. Bu kadar masraf niye yapılıyor? Bir. İkincisi hep söylüyorum. Diyorum ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında olan bir kişi, atıyorum X kişi. Ya şimdi sen zaten Cumhurbaşkanı'nın mesai arkadaşısın değil mi? Evet. Sen Cumhurbaşkanı'nın mesai arkadaşıysan onunla beraber olduğun için sen onun etrafında olduğun zaman onun etrafındaki korumaların seni koruması gerekiyor. Zaten korumaya ihtiyacın olmuyor. Yani Erdoğan'ın mesai arkadaşıysan, onun yanındaysan korumaya ihtiyacın olmuyor. Peki onun yanında değilken evine giderken arabanla, makam arabanla, pahalı arabanla evine giderken senin bir korumada bir koruma yetmiyor mu seni korumak için? Bir koruma, bir şoför etti iki. Yetmiyor mu? Yetmez. Bir Erdoğan'ı nasıl bir koruma koruyorsa Muhsin Başkan, Erdoğan'ın etrafındaki beyefendilerde bir koruma müdürü var. Muhsin Başkan gibi onlar da o zat-ı muhteremi koruyorlar. Arkada da en az on tane koruma. Ya baba sen ne yapıyorsun? Ya bir şoför bir koruma eyvallah dedik ya, araba da verilmiş sana devlet. on tane koruma. Şimdi buradan Sayın Cevdet Yılmaz'a çağrı yapıyorum. Sadece Erdoğan'ın etrafındaki kişilerden bahsetmiyorum. Üç gün önce öndeyim, yol benim ve sağa sola çekecek bir tarafım yok. Arkadan dat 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 çakar. Bakıyorum ulan ambulans değil. Hani şey de değil. Hani resmi bir araç da değil. Resmi araçların çakarları üzerinde olmaz yani. Resmi bir araç da, sivil bir araç. Çakarı takmış işte dat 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 dat. Dedim ki ambulans değil bu. Bu acil bir yere mi yetişiyor acaba? Gerçekten hani sağda bir şey kaldırım var, oraya çıkamıyorum. Solda da zaten şey, o tarafa da geçemiyorsun. Solda dolu. Yani şerit, bir şerit var. Abi basıyor. Tank diye durdum. İndim aşağı. Ne var dedim. İçerisi de kapkaranlık. Şoför de gözükmüyor. Kimin olduğu da belli değil. Kırdı kaçtı. Bak bu görüntüler iktidara zarar veriyor. Sadece bu görüntü. Şimdi az önce de ifade ettiğim gibi o koruma ihtiyacı duyan, bak Erdoğan'ın en yakınında kaç kişi var kardeş? Ben diyeyim yüz, siz deyin iki yüz. Ya iki yüz kişinin danışmanları, baş danışmanları, Yiğit Bulutlar falan filan. Mesela Yiğit Bulut'un kaç koruması var? Yiğit Bulut niye korunur mesela? Yiğit Bulut mesela hangi işe yetişiyor da çakarlı araç kullanıyor mesela? Öyle ya. Kaç koruması var? O danışmanlarının kaç koruması var? İşte israf dediğimiz burada. Tasarruf yapılacaksa eğer, şu lambayı söndürmekle o tasarruf olmaz. Önce Erdoğan'ın etrafındaki e, etrafının da yanındaki kişilerin o koruma ordusundan kurtarılması gerekiyor. O kadar büyük, o kadar büyük tasarruf yapılır ki aklın durur. Al emekliye ver o zaman.
Neyse, sonuç olarak bu paralar emeklilere verilebilirdi dedim ben. Şimdi Sayın ee, çok da sevdiğim Cevdet Yılmaz diyor ki biz diyor e, adım atacağız ve tasarruf edeceğiz. Emekliye verilecek e, Vedat Işıkhan söylüyor. O da açıklama yapıyor. Diyor ki e, biz buradan alıp emekliye vereceğiz. Ne yapacaklarmış? Onu da söyleyeyim. Büyük şehirlerde kirada oturanlara mesela destekler bölgesel olacak. En düşük emekli aylığı alan ve hanede başka bir geliri olmayan kirada oturan emeklilere belli şartlar altında devlet her ay destek verecek. Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı'nın sosyal yardımlar bütçesinde karşılanmak üzere emeklilere bölgesel bazı destekler verilmesi planlanıyor. Bu desteklerin bölgesel nitelikte olacağı belirtiyor. Buna göre az önce de ifade ettiğim gibi kirada oturanlara kira desteği, doğuda kirada oturanlara ise doğalgaz ve odun kömür desteği verilmesi planlanıyor. Bölgesel nitelikte olacak bu desteklerde şehirlerin yaşam ve iklim şartları gibi farklarının dikkate alınacağı ifade ediliyor. Mesela İstanbul'da kiraların yüksekliği dikkate alınarak emekliye kira desteği verilmesi. Ne güzel bir şey. Yani ne güzel bir hayal diyebiliriz. Erzurum'daki zorlu kış şartları dikkate alınarak burada ise emekliye ısınma desteği sağlaması öngörülüyor. Emekli kart verilecekmiş. En düşük emekli aylığı alanlara temel ihtiyaçların karşılanması konusunda destek verilecek. Bu doğrultuda emeklilere özel bir kart verilmesi tasarlanıyormuş. Bu kartların anlaşmalı marketlerde kullanılması gündemdeymiş. Bunlar şimdi miş. Gerçeğe dönecek mi bakacağız. Evet, yani tabii burası önemli. Emekliye desteği on beş yirmi gün sonra açıklayacağız. Şimdi dedim ya, seçim bitti. Abi siz bunu o seçimden önce niye yapmadınız? Hı? Seçimden önce bunu niye yapmadınız? Yapabiliyorduysanız. Kaybetmeyi mi beklediniz? O zaman gözünüz aydın, kaybettiniz.